Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. üç. Leonardo DiCaprio Django filminde sadece elini masaya vurarak sahnesine devam edecekti. Fakat yanlışlıkla elini kanatınca sahneyi durdurmadan, hatta sahneye renk katarak devam etti.
Make me a proposition to buy, and I can choose to do with my, my price for this nigga here is too steep.
iki. Aragorn bu sahnede rol gereği yerde bulunan kafatasına sadece tekme atacaktı. Fakat o kafatası Viggo Mortensen'ın düşündüğünden çok daha ağırdı ve ayak parmağı kırıldı. Fakat acı içinde bağırarak rolüne devam etti. bir. Kara Şövalye filmindeki patlama sahnesinin sadece bir kez çekilme şansı vardı. Joker düğmeye bastığında patlama gerçekleşmedi. Ama asla bozuntuya vermeyen Joker o sahneyi olması gerekenden daha iyi yaptı. Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. üç. Kolpaçino birde Ekrem abinin vurulduğu kumarhane sahnesinde Hüseyin silah çekerken kemerine takılıyor ve bunu fark eden Ekrem abi sırf Hüseyin'den önce silah çekmemek için elindeki sigaradan bir fırt daha alıyor. iki. Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır'ın rol gereği elindeki telefonu ileri doğru fırlatması gerekiyordu. Fakat istemsizce lambayı patlatıyor ve tüm oyuncuların üstüne cam kırıkları geliyor ama kimse rolden çıkmıyor.
Kanı bozuk tahta kurusu.
bir. Vizontele filminde sete geç gelen Şafak Sezer'e çekileceği sahnede tokat atılacağı söylenmiyor. Tokatı yiyen Şafak Sezer bozuntuya vermeden sahneye devam ediyor. Fakat yüzündeki şaşkınlığa bakın.
Pirketleri kırmamış olsalar insan aynı pirketle duvarı yeniden yapar ama şimdi gel gör ki. Hayır baba, ben pirket açısından söyledim.
Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. bin dokuz yüz on yedi filminde başrol George MacKay son sahnesinde komutanına doğru koşuyordu. Fakat iki askerle çarpışarak kendini yerde buldu. Yönetmen ve oyuncunun hiç bozuntuya vermeden sahneye devam etmesi inanılmaz profesyonellik. Çünkü tekrar çekmeleri milyar dolarlar zarara uğratabilirdi. Tom Cruise bu sahnede dublör kullanmıyor ve maalesef atlama esnasında ayak bileği kırılıyor. Fakat hiç bozuntuya vermeden sahneye devam ediyor. The Fire Priest dizisindeki başrol eski bir asker olduğunu, gerçek bir el bombası kullanabileceğini yönetmene söylüyor. Yönetmense tamam cevabını veriyor. Bunun gerekli olmadığını bilen tüm set ekibi gerçek bombanın yerine Airsoft bombasını başrole veriyor. Orijinal bomba fırlattığını sanan adamın verdiği tepki tamamen gerçek.
Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. Fight Club filminin bu sahnesinde Edward Norton normalde Brad Pitt'in omzuna vurmaya amaçlıyor. Brad Pitt'in üstündeki ceket yüzünden eli kayıyor ve yumruk kulağına denk geliyor. Canı acısa da Brad Pitt sahneye devam ediyor.
Fuck! Why the ear, man? I fucked it up. Oh, that was perfect.
Hızlı ve Öfkeli altı filminde bu sahnede Tyrese Gibson Dwayne Johnson'a laf atıyor. Fakat burada The Rock'ın verdiği cevap spontane gelişmiş. Sonrasındaki tüm şaşkınlık ve gülüşmeler tamamen doğal.
Hey, Mia, you better hide your baby oil. I'm just playing. <laughs> You better hide that big ass forehead. I was just joking. Whatever.
Harry Potter Sırlar Odası filminde Harry Potter Draco Malfoy'un arkadaşının kılığına girmişti ve gözünde gözlüğü unutmuştu. Sonrasında repliğini unutan Draco Malfoy doğaçlama şu cümleyi söylüyor ve yönetmen çok beğenince filme koyuyor.
Why are you wearing glasses?
Uh, um, reading.
Reading? I didn't know you could read.
Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. Leyla ile Mecnun'da Ali Atay bu sahnede mahalleye ateşle Leyla yazmaya çalışıyor. Fakat yokuş olduğu için benzin aşağı doğru akıyor. Oyuncular da bozuntuya vermeden devam edince bu sahne ortaya çıkıyor.
İşte bu be. Leyla gördün mü bak ne yaptım? Leyla yazıyor sokakta.
Ya harflerin hiçbiri çıkmamış.
Geliyor, bize doğru geliyor ama.
Hiçbiri karma.
Doğru. Kainatı yakarım.
Jim Carrey'nin başrolünü oynadığı Grinch filmindeki bu sahnede amaç masadaki tabak çanak ne varsa dağıtmak. Jim Carrey örtüyü o kadar hızlı çekiyor ki hiçbir şey dağılmıyor ve sonrasında elleriyle masaya dağıtıyor. Örümcek Adam Eve Dönüş filminin bu sahnesinde iki oyuncu da doğaçlama yapıyor. Robert Downey Junior Tom için kapıyı açıyor. Fakat Tom Holland komik olacağını düşünerek Robert'a gelişigüzel sarılıyor. Tabi o da bozuntuya vermeden cümlelerine devam ediyor.
That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. We're not we're not there yet.
Oyuncuların bozuntuya vermeden devam ettiği sahneler. Yüzüklerin Efendisi filmindeki bu sahnede bu sefer doğaçlamayı yapan cansız bir varlık. Tam bu hüzünlü sahnede bayrak fazla rüzgarın etkisiyle bir anda yırtılıp gidiyor. Yönetmen bayrağı yirmi saniye daha rolde tutuyor. Karayip Korsanları Ölü Adamın Sandığı filminde Kaptan Jack Sparrow repliğini unutuyor ve herkesin içinde şarkı söylemeye başlıyor. Tüm oyuncuların birbirine bakması tamamen doğal.
Come to negotiate, eh? Have you, you slimy git? I got a jar of dirt, I got a jar of dirt, and guess what's inside it?
Kutsal Hazine Avcıları'nda bu sahne tam olarak bir doğaçlama sayılmaz. Harrison Ford zehirlenip hastalanıyor ve bu uzun dövüş sahnesi için halsiz olduğunu yönetmene söylüyor. Bunun üzerine beyin fırtınası yaparak bu dört saniye süren ikonikleşmiş sahneyi filme koyuyor.